Şimdi bazılarımız diyor ki yıkama yağlama yapıyorsun herhalde, devlette tekrardan görev filan alasın falan hayallerinde misin yazmışlar. Onları da yayınlarım ben. yüz taneden bir tane bu tarz böyle eleştirel yorumlar da geliyor. Bunları da paylaşıyorum. Ben hayatım boyunca hep dik oldum. Kimseyi yıkama yağlamaya ihtiyacım yok. yirmi iki yıldır kızağa koydular bizi. Beni eğer turizmiyle ilgili herhangi bir tanıtımdan sorumlu yapmış olsalardı harcadıkları bütçenin yüzde onuna on mislisi hizmet verirdim. Türkiye'ye akın akın turist yağdırırdım. Myanmar'a büyükelçi yollasalardı oradaki zulmü anlatırdım. Sıralamaya gerek yok. Kızaktayız biz. Kimseden de iş istemiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Bu devlet hepimizin ve bu tür soytarılar ülkemi karıştırarak iç savaşa sürükleyemez kendi menfaatleri için. Okuyun neler demiş. Linki koyuyorum şimdi size. Net.